Değerli arkadaşlar merhaba. Bilge Nesiller kanalıma hoş geldiniz. EKYS 2023 İnkılap Tarihi Deneme 3 ile karşınızdayım. Yaptığım çalışmanın sizlere katkı sunmasını diliyorum. Soru 1. Mustafa Kemal Atatürk'ün Nutuk adlı eserinde 1. Soyadı kanunun çıkarılması, 2. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılması, 3. Saltanatın kaldırılması olaylarından hangisi ya da hangileri yer almaktadır? A. Yalnız 1, B. Yalnız 2, C 1 ve 2, D 2 ve 3, E 1, 2 ve 3. Birinci sorunun cevabı D seçeneğidir. 2 ve 3'tür değerli arkadaşlar. Mustafa Kemal'in Nutuk adlı eseri 1919 ile 1927 yılları arasındaki olayları kapsamaktadır. Seçeneklerde yer alan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılması 1920 yılında, saltanatın kaldırılması olayı 1922 yılında gerçekleştirilmiştir. Bu iki olay 1919 ile 1927 yılları arasında yaşandığı için Nutuk adlı eserde yer almaktadır. Ancak Soyadı Kanunu 1934 yılında kabul edilmiştir. Bu sebeple Nutuk'ta yer almaz değerli arkadaşlar. Soru 2. 1. 1925 yılında Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nın çalışmalarına son verilmiştir. 2. 1930 yılında Kubilay olayı olarak da bilinen Menemen olayı bastırılmıştır. Yukarıda verilen gelişmeler Atatürk ilkelerinden hangisiyle doğrudan ilişkilidir? A. Laiklik, B. Cumhuriyetçilik, C. Halkçılık, D. Devletçilik, E. Milliyetçilik. İkinci sorunun cevabı A seçeneğidir. Laikliktir. Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası 1925 yılında laik düzeni yıkmak amacıyla çıkarılan Şeyh Said isyanı sonrası kapatılmıştır. Menemen olayı ise laik cumhuriyet rejimini yıkmaya yönelik çıkarılan ikinci isyandır değerli arkadaşlar. Bu iki öncülde doğrudan laiklik ilkesiyle ilgilidir. Soru 3. Atatürk döneminde aşağıdaki ülkelerin hangisiyle azınlıklar konusunda sorun yaşanmıştır? A. Bulgaristan, B. Azerbaycan, C. Rusya, D. Yunanistan, E. Makedonya. Üçüncü sorunun cevabı D seçeneğidir. Yunanistan'dır. 1926-1930 yılları arasında Yunanistan ile nüfus mübadelesi konusunda sorun yaşanmıştır değerli arkadaşlar. İki ülke arasında yaşanan bu sorun Milletler Cemiyeti'ne kadar taşınmıştır. Yapılan görüşmeler sonucunda Lozan'da alınan karara uyularak sorun çözülmüştür. Soru 4. 1. Etibank, 2. Türkiye İş Bankası, 3. Ziraat Bankası, Yukarıdaki bankalardan hangisi ya da hangileri Atatürk döneminde kurulmuştur? A yalnız 1, B yalnız 3, C 1 ve 2, D 2 ve 3, E 1, 2 ve 3. Dördüncü sorunun cevabı C seçeneğidir. 1 ve 2'dir. Değerli arkadaşlar, Türkiye İş Bankası 1924 yılında, Etibank 1935 yılında kurulmuştur. Bu iki banka Atatürk dönemi gelişmesidir. Ancak Ziraat Bankası 19. yüzyılda memleket sandıklarının devamı olarak 2. Abdülhamit tarafından 1888 yılında kurulmuştur. Soru 5. 1. Toplumda kadın erkek eşitliğini sağlamak. 2. Toplumun çağdaş görünmesini sağlamak. 3. Hafta tatilinin cumadan pazara alınması. Yukarıda verilen gelişmelerden hangisi ya da hangileri şapka inkılabının amaçları arasında yer almaktadır? A yalnız 1, B yalnız 2, C 1 ve 2, D 1 ve 3, E 2 ve 3. Beşinci sorunun cevabı B seçeneğidir. Yalnız 2'dir. 1925 yılında çıkarılan şapka giyilmesine yönelik kanunla çağdaş toplum görünümüne ulaşmak hedeflenmiştir. Bu kanunla fes ve benzeri gibi şeyleri giyinmek yasaklanmıştır. Soru 6. Aşağıda verilen gazetelerden hangisi milli mücadele sürecinde yaşanan Kurtuluş Savaşı'nın aleyhine yayın yapmıştır? A. Peyam-ı Sabah, B. Açık Söz, C. Minber, D. Yeni Gün, E. Hukuku Beşer. Altıncı sorunun cevabı A seçeneğidir. Peyam-ı Sabah'tır. Peyam-ı Sabah milli mücadele karşıtı yayın yapmıştır. Diğerleri yani Açık Söz, Minber, Yeni Gün, Hukuku Beşer gazeteleri milli mücadele sürecini destekleyen yayın yapmıştır. Soru 7. Birinci 5 yıllık sanayi planı 17 Nisan 1934 tarihinde Türkiye'de yürürlüğe konulan ve 1934-1939 yılları arasında sanayi gelişiminin hedeflendiği plandır. Türkiye Cumhuriyeti 1. 5 yıllık sanayi planının hazırlanması sürecinde teknik ve ekonomik desteği aşağıdaki ülkelerden hangisinden almıştır? A. Amerika Birleşik Devletleri, B. Sovyet Rusya, C. Azerbaycan, D. Yunanistan, E. İngiltere.
Yedinci sorunun cevabı B seçeneğidir. Sovyet Rusya'dır. Türkiye 1. 5 yıllık sanayi planının hazırlanması sürecindeki ekonomik ve teknik desteği Sovyet Rusya'dan almıştır. Bu plan kapsamında Sovyetler Birliği 1934 yılında ülkemize 8 milyon dolar borç vermiştir. Soru 8. Kurtuluş Savaşı yıllarında yaşanan 1. 2. İnönü Savaşı, 2. Kütahya Eskişehir Savaşı, 3. Başkomutanlık Meydan Muharebesi olaylarının kronolojik sıralaması hangi seçenekte doğru olarak verilmiştir? A 1 2 3, B 1 3 2, C 2 1 3, D 2 3 1, E 3 2 1. 8. sorunun cevabı A seçeneğidir. 1, 2 ve 3'tür. İkinci İnönü Savaşı 23 Mart 1 Nisan 1921 tarihleri arasında, Kütahya Eskişehir Savaşı 10-24 Temmuz 1921 tarihleri arasında, Başkomutanlık Meydan Muharebesi ise 26 Ağustos 9 Eylül 1922 tarihleri arasında gerçekleştirilmiştir. Yukarıda verilen olayların kronolojik sıralaması 1, 2 ve 3 şeklinde gerçekleşmiştir. Değerli arkadaşlar, EKYS 2023 İnkılap Tarihi Deneme 3'ün soru çözümü burada sona erdi. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki deneme çözümünde görüşmek üzere. Hoşça kalınız, esen kalınız.